Ayça Altıntığ'ın hazırlayıp sunduğu Ayça ile EconoCast programını dinliyorsunuz.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, bir Ayça ile EconoCast programına daha hoş geldiniz. Ben Doktor Ayça Altıntığ, 2017 yılının 18. haftasında sizlere Los Angeles'tan sesleniyorum. Bu haftada programımızda geçtiğimiz haftanın piyasa özetlerini ve önemli ekonomik ve finansal piyasa gelişmelerini inceleyeceğiz.
Radio Anatolia.
Amerikan borsaları bu haftada hareketli günler geçirdi. Haftaya hızlı yükselişlerle başlayan Amerikan borsaları haftanın ikinci yarısında düşüşler yaşadı. Pazartesi ve salı günlerinde Dow Jones Endeksi 100 puanın üstünde günlük artışlar yaşarken çarşamba ve cuma günlerinde de 100'er puanın üzerinde düşüşler yaşadı. Bu hareketlenmelere rağmen haftayı ortalamada yükseliş ile sonlandırdı başlıca Amerikan endekslerinin hemen hemen her biri. Hafta başındaki yükselişler sırasında Nasdaq Teknoloji Endeksi 6000 puan seviyesini aşarak bir rekor daha kırdı. Bundan önceki psikolojik seviye olan 5000 puan seviyesini endeks 2000 yılında teknoloji yükselişleri döneminde geçmişti. 17 yıl sonra bir sonraki psikolojik puan seviyesini 6000 puanı geçtiğimiz hafta kırdı. Haftanın rakamlarla özetlerine bakarsak durum şöyle. Dow Jones Endeksi hafta boyunca %1.9 yükselerek haftayı 20.947 puan seviyesinde sonlandırdı. S&P 500 endeksi ise %1.5'lik yükselişiyle hafta sonunda 2384 puan seviyesine geldi. Haftanın yıldızı olan Nasdaq endeksi ise %2.3'lük haftalık yükselişiyle haftayı 6048 puan seviyesinde sonlandırdı. Petrol fiyatları ise geçtiğimiz haftalarda başlayan düşüşlerine devam etti. Hafta içinde %0.9'luk düşüş kaydeden ham petrol fiyatları haftanın sonunda varil başına 49 dolar 18 sent seviyesindeydi. Hafta boyunca yaşanan yükselişlerde en önemli payı şirketlerin açıkladığı 2017 yılı birinci çeyrek karlılık raporları sağladı. En başta teknoloji ve sağlık sektörleri olmak üzere pek çok şirketin açıkladığı güçlü birinci çeyrek raporları ekonomik büyüme konusunda da piyasalara güveni arttırdı.
Bu birinci çeyrek karlılık oranı açıklamalarında bu hafta en çok dikkati çeken şirket alüminyum üreticisi alüminyum devi Alcoa oldu. Alcoa hem analist beklentilerinin çok üzerinde karlılık oranları açıklayıp hem de bu artan üretim ve artan karlılığıyla önümüzdeki çeyrek için metal borsalarındaki taleplerde yüksek miktarda artışlar olacağını göstererek piyasaları canlandırdı. Karlılık oranı açıklamaları konusunda en hareketli gün ise Perşembe günü oldu. Perşembe günü 300'e yakın şirket 2017 yılı birinci çeyrek karlılık oranlarını açıkladılar. 300 şirketin karlılık oranları belli bir trend izlemediği için Perşembe günü borsalarda çok bir hareketlenme olmadı. Aynı zamanda şirketlerin birleşme ve satın alma, yani İngilizce adıyla Mergers and Acquisitions aktivitelerinde de son zamanlarda bir artış görülmeye başlandı. Bu şirketler arası satın alma piyasalarındaki hareketlilik de borsalarda genel artışı tetiklemiş gibi gözüküyor. Genelde şirket satın alma anlaşmaları sırasında satın alınan, yani satışta hedef olan şirketin fiyatlandırmasında %20'nin üzerinde artışlar gerçekleşir. Satın alma aktivitelerindeki bu artışlarda bu tip fiyat yükselmelerine sebep oldukları için sayıları arttıkça piyasalarda hareketlenmelere ve yükselmelere gebedir. Bu sırada hem evde hem de dışarıda önemli ekonomik haberleri de fiyatlandırdı piyasalar. En başta evdeki gelişmelere bakalım. Geçtiğimiz haftanın en önemli gelişmesi Amerika'da Donald Trump yönetiminin ilk 100 gününü tamamlaması oldu. Her yeni seçilen başkan için çok önemli bir aşama sayılan ilk 100 gün, Donald Trump'ın seçim kampanyaları sırasında ilk 100 güne dair verdiği sözler ve vaatler açısından Trump yönetimi için apayrı bir önem taşıyordu. İlk 100 günün değerlendirmeleri ekonomik ve finansal piyasalara yansıdıkça öne çıkan en önemli faktör vergiler oldu. Piyasalar Trump yönetiminin sağlık sigortası yani Obamacare ve sınır kısıtlandırmaları gibi sözlerini en azından bu sene yapamayacağını çoktan kabullenmiş gibi görünüyor. Ancak vergi reformu ya da en azından kurumlar vergisi oranlarındaki bazı düşüş beklentileri hala piyasaları etkileyen önemli gelişmelerin en başında geliyor. Donald Trump yönetiminin vergiler ve ekonomi konusunda piyasalara verdiği 3 ana söz var. En başta kurumlar ve kişisel gelir vergilerinde indirim. Daha sonra şirketler üzerindeki denetimlerde rahatlamalar, en sonda da altyapı yatırımları.
Bol bol yürütme kararnameleri çıkartılan ilk 100 gün piyasalara başkanlık makamının kararnameler ile rahatlatılabilecek olan denetimleri hafifleteceğini gösterdi. Vergi reformunun ise full kongre ve yasama sürecinden geçmesi gerektiği için 2017 yılında gerçekleşmesine artık piyasalar hemen hemen imkansız gözüyle bakıyor. Alt yapı yatırımlarının ise Trump yönetiminin gündeminde iyice gerilere düştüğü artık bayağı aleni bir durumda. Bu sırada piyasalar bir de iç gelişmelerde hükümetin bütçe tartışmalarıyla sarsıldı. Hafta ortasında hükümetin bütçe müzakerelerinde bir sonuç alamayacağı ve bu durumda federal hükümetin kapanması ihtimaliyle karşı karşıya kalınacağı korkuları hem Washington'u hem de New York'taki piyasaları sarmıştı. Ancak haftanın sonuna doğru uzlaşma ihtimalinin görülmeye başlanması piyasalardaki etkiyi biraz azalttı. Peki bu durumda piyasalar hala yükselmeye neden devam ediyor? Bence seçimlerden beri beklentiler üzerine yükselen piyasalar artık beklentilerin gerçekleşmeyeceğinin yavaş yavaş anlaşılması ile hem beklentilerinde yeni düzeltmelere gitti hem de daha çok reel ekonomik verilere bakmaya başladı. Şu anda makroekonomik büyüme ve şirket karlılıklarında 2017 yılının ilk çeyreğinde görülen artışlar borsalardaki artışları destekliyor. Beklentilerin öneminin azaldığı, reel ekonomik büyümenin etkisinin daha da çok arttığı bir dönem bizi bekliyor gibi. Biraz da yurt dışına bakalım. Geçtiğimiz hafta yurt dışındaki gelişmelerin, özellikle Fransa'daki seçimlerin Amerikan borsasına çok pozitif etkileri olduğunu gördük. Pazar akşam saatlerinde Fransa'dan gelen seçim haberleri bütün dünya borsaları ile beraber Amerikan borsalarında da hızlı yükselişlere sebep oldu.
Radyo Anatolia.
Bu haftalık bu kadar. Bir Ayça ile EconoCast programının daha sonuna geldik. Ben Doktor Ayça Altıntığ. Önümüzdeki haftada yine sizlerle Amerikan piyasalarındaki önemli gelişmeleri ve borsa haberlerini inceleyerek karşınızda olacağım. Radyo Anatolia dinlemeye devam edin.
Ayça Altıntığ'ın hazırlayıp sunduğu Ayça ile EconoCast programını dinlediniz.